Merhaba anacığım.
Merhaba anacığım.
Oğlumu buldunuz mu? Niye geldiniz o zaman? Ne işiniz var burada? Gidin oğlumu bulun.
Ana bulacağız.
Hanım, çocuklar kendilerini zor kurtarmışlar. Bırak bir nefeslensinler.
Ben oğlumun nefes alıp verdiğini bilmiyorum. Nefeslerini Polat'ı ararken harcasınlar.
Baba bize müsaade.
Memati, oğlum. Oğlum. Siz onun kusuruna bakmayın. Ana yüreği işte.
Kusur bizde baba. Nazife ana da değil. Ustayı hala bulamadık.
Memati, siz de benim evlatlarım sayılırsınız. Kendinize dikkat edin. Polat'ın acısı zaten yüreğimizi yaktı. Bir de sizin acınızı eklemeyin üstüne.
Baba ben bittim, tükendim. Çaresizlik beni tüketti. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Dik dur evladım. Umutsuzluğa düşme. İnancına sarıl. Allah inananların yardımcısıdır. Abdülhey oğlum, sizi birbirinize emanet ediyorum. Aklımın bir yarısı da sizde kalmasın.
Tamam babacığım.
Ağlamayı, sızlanmayı bırak. Ne diyorsam onu yapacaksın. Bana bir evlat verene kadar. O yüzden karnındaki çocuğa iyi bak. Geçmiş olsun Polat. Bana canını borçlusun.
Beni bağladığına göre sen o borcu tahsil etmenin bir yolunu bulmuşsun.
Senin hayatın ne kadar kıymetli, söylesem sen bile şaşırırsın.
Bak şimdi merak ettim. Neymiş bize biçilen değer?
Hiç boşuna sorma. Fazlasını veremezsin.
Benim cömertliğimi küçümseme İzzet. Seni parayla boğarım.
Ben seni suda boğulmaktan kurtardım. Yakışmadı bu tarz konuşma.
İzzet, bari kime sattın onu söyle.
Daha pazarlık bitmedi. İki grup var çekişen. En çok hangisi verecek bakacağız.
İzzet, sana tavsiyem. Hangisi beni yaşatmayacaksa beni ona sat.
Sizi şerefimle temin ederim ki en kısa zamanda yakalayacağız efendim. Baş üstüne efendim. Ne var?
Efendim. Kimliğini tespit ettik efendim. Ölen şahıs Karakod adlı Türk Derin Devleti'nin eski tetikçilerinden birinin adamı efendim. Diğer şahsın da Kara olduğunu sanıyoruz.
Bıktım bu Türk devletinin şımarık çocuklarından. İki operasyon yapınca her şeye güçlerinin yeteceğini zannediyorlar. Bunlara hadlerini bildirmek lazım.
Emredersiniz.
Karaya gereken dersi verelim ki herkes görsün bizim elimizden adam almak ne demek. Çık dışarı.
Bana bak. İki tane dalgıç bulacaksın. Aha bu batağa dalacaklar.
Abi savcılık oraya dalış yaptırdı, bir şey bulamadılar.
Senin adamların daldı mı?
Yok abi.
Oğlum aşağı ineceksiniz. Bana bir şey bulana kadar da çıkmayacaksınız. Bir şey bulmadan çıkarsanız sizi orada boğarım. Bakma öyle tip tip. Sen de bir şey bulama, senin de kafana sıkacağım. Hadi durma, çabuk ol, dediğimi yap. Nerede bu Abdülhey?
Abi Gaye'yi götürdü.
Ben de yedim. Yaşlarla görüşecek, olayı çözecekler. O deli boş gelsin, onun da kafasına sıkacağım.
Abi hepimizin kafasına sıktın. Sonra tek başına ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Ustayı ben de bulamazsam kendi kafama da sıkacağım. Hadi sen de bak bir şeyler bul.
Adamlar çuval gibi bizi götürdüler. Siz de seyrettiniz.
Bizim sahaya sürdüğümüz adam kurtardı sizi. Sana kalsa ortaya çıktığı gün sıkacaktın karanın kafasına. Asıl siz boş yere riske attınız kendinizi. Biz seni Polat için değil devlet için yetiştirdik. Polat, sen, ben bugün varız, yarın yokuz.
Polat Alemdar defterini bu kadar mı çabuk kapattınız?
Abdülhey, sen ne zamandır duygularıyla hareket eden bir adam oldun? Adamlar Polat üzerinden bir fırtına kopardılar. Siz bununla uğraşırken bütün kurumlarımıza saldırdılar.
Polat Alemdar'ı bu yüzden bulmak zorundayım. Bu cesareti onun yokluğundan alıyorlar.
Bu devlete sizden başka hizmet eden yok mu sanıyorsunuz? Biz İsrail'le, Rusya'yla, İran'la sadece burada mı çatışıyoruz sanıyorsunuz? Afrika'da, Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Türkistan'da binlerce arkadaşımız hizmet yapıyor. Hepsi de sizin gibi vatan evladı. Bu devlet yaşadıkça Polat Alemdar da yaşayacak, diğer bütün vatan evlatları da.
Eşref Bey, sadede gel.
Siz benden, abiden vazgeçmemi mi istiyorsunuz?
Hayır. Polat Alemdar'daki belgeleri istiyoruz.
Belgeleri istediğinize göre abinin yerine kimi seçtiniz?
Henüz seçim yapılmadı ama belgelerin güvenliği hayati.
O zaman belgeler bende, görevi de bana verin.